Herkese merhabalar, önümüzdeki haftalar içinde A101 marketlerine beklenen aktüel kataloğunu inceliyoruz. Arkadaşlar efsane şık güzel ürünler var, mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Evet ilk ürünümüz kahve sunum tabağı, resimde gördüğünüz gibi şık ve güzel bir ürün, 30 lira fiyatı. Çelik spagetti tenceresi, 5 litre kapasiteli, 120 lira fiyatı. Beşli servis seti, arkadaşlar setin içinde 1 adet spatula, 1 adet delikli kaşık, 1 adet kepçe, 1 adet kaşık ve son olarak 1 adet kevgir bulunmakta, 30 lira fiyatı. Papilla makarna tenceresi, 20 santim boyutunda, 60 lira fiyatı. Dörtlü metal standlı cam baharatlık seti, 40 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Cem ikili Lotus granit karnıyarık tenceresi ve tava, arkadaşlar 1 adet 24 santim boyutunda karnıyarık tenceresi ve 1 adet 24 santim boyutunda tava, toplam 70 lira fiyatı. Yoğurt tenceresi, 22 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Hisar çaydanlık takımı, demlik 1.2 litre, alt suluk 2250 ml kapasiteli, arkadaşlar mutlaka kapasitelerine dikkat edin, büyük bir aileyseniz ufak bir çaydanlık işinize yaramaz, bu çaydanlığın fiyatı 150 lira. Turbo düdüklü tencere, 5 litre kapasiteli, 130 lira fiyatı. Papilla 8 parça tencere tava takımı, arkadaşlar ürünleri tek tek okuyorum, dikkatlice dinleyin. 24 santim kapaklı tencere, 28 santim kapaklı karnıyarık tenceresi, 24 ve 28 santim boyutlarında 2 tane tava, 18 santim yumurta sahan, 20 santim boyutunda krep tava bulunmakta, toplam setin fiyatı 170 lira. Ne gelsin o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazıyoruz, o ürün geldiğinde sana haber veriyorum. Siyah ayaklı kek fanusu, 32 santim boyutunda, 50 lira fiyatı. Nehir sade 60 parça çatal kaşık seti, arkadaşlar setin içinde 12 adet yemek kaşığı, 12 adet yemek çatalı, 12 adet tatlı kaşığı, 12 adet tatlı çatalı, 12 adet çay kaşığı bulunmakta, arkadaşlar toplam 150 lira fiyatı. Bambu 6 kişilik kahve takımı, 60 lira fiyatı. Televizyon ünitesi, 50 santim yükseklik ve 145 santim genişlik bulunmakta, 260 lira fiyatı. Papilla haşlama tenceresi, 22 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Bez dolap, arkadaşlar 3 kapılı, 11 tane raf bulunmakta, yükseklik 155 santim, genişlik 130 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Granit basık tencere, 30 santim boyutunda, 70 lira fiyatı.
Keramika yemek takımı 48 parça 12 kişilik. Arkadaşlar sizce yemek takımın desenleri çok güzel değil mi? İçindeki ürünleri tek tek okuyorum. 12 adet 16 santim çorba kasesi, 12 adet 22 santim yemek tabağı, 12 adet 22 santim pasta tabağı, 12 adet 27 santim boyutunda servis tabağı bulunmakta. Toplam 350 lira fiyatı. Sizce bu yemek takımının fiyatı yüksek mi, yoksa uygun mu? Mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Kiji elektrikli çay makinesi, 2 yıl garantili, 169 lira fiyatı. Kiji çubuk el blenderı, arkadaşlar ürün 2 yıl garantili, 80 lira fiyatı. Arzum saç maşası, seramik kaplı plaklar bulunmakta, arkadaşlar 3 yıl garantili, 90 lira fiyatı. Keramika çift renkli çerezlik, 10 santim boyutunda, tanesi 4 lira. Saklama kabı üçlü, 15 lira fiyatı. Rok çok amaçlı bıçak, arkadaşlar 6 tane bıçak 13 lira fiyatı. Artina küçük cam kase, 13 santim boyutunda, tanesi 1 lira 75 kuruş. Arkadaşlar tekrar hatırlatmak isterim, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazın, o ürün geldiğinde sana haber vereyim. Sinbo ısıtıcı, bu tarz ürünler sıklıkla gelecektir, telaşlanmaya hiç gerek yok, 2 yıl garantili, ayrıca duvara monte edebilme özelliği de bulunmakta, 109 lira fiyatı. Samsung elektrikli süpürge, 2,5 litrelik geniş bir toz hazneye sahip, 2 yıl garantili, 599 lira fiyatı. Aprilia kulak burun kılı kesme makinesi, 15 lira fiyatı. Evet arkadaşlar, Papilla Karadeniz balık ve gözleme tavası, 30 santim boyutunda, ayrıca yanmaz yapışmaz iç yüzey kaplama bulunmakta, fiyatı 40 lira. Metaltek markasına ait kek kalıpları, arkadaşlar 3 tane farklı model bulunmakta, tanesi 20 lira. Granit görünümlü seramik fırın kapları, yine kare ve yuvarlak şekiller bulunmakta, tanesi 8,5 lira. Desenli termos, 1,2 litre kapasiteli, ayrıca 8 saate kadar sıcak tutma özelliği bulunmakta, 22,5 lira tanesi. Arkadaşlar yine çok sık gelen ürünlerden biri Aprilla dijital banyo baskülü, 150 kilograma kadar kaldırma kapasiteli, 2 yıl garantili, 50 lira tanesi. Arzum Multi Blender seti, 900 ml kapasiteli ölçü kabı bulunmakta, 1000 watt gücünde, 3 yıl garantili, tam 259 lira fiyatı. Evet, yorumlarda birkaç arkadaşımız fırın sormuştu. Arkadaşlar tek tek okuyorum özelliklerini. 35 litre fırın iç kapasitesi bulunmakta, kare ve yuvarlak tepsi, ayrıca ızgara teli ile birlikte geliyor, 3 yıl garantili, 349 lira fiyatı. Aprilla saç kesim makinesi, 9 parça aksesuar bulunmakta, 2 yıl garantili, 70 lira fiyatı.
Arkadaşlar Phantom markasına ait dikey süpürge, dar alanlarda rahatlıkla süpürebileceğiniz bir elektrikli süpürge, 1 litre toz kapasiteli, 3 yıl garantili, 159 lira fiyatı. Şimdiki ürünümüz ise kiji doğrayıcı, yarım metre kapasiteyle, et, tahıl, soğan kesmek için ideal bir ürün, 2 yıl garantili, 90 lira fiyatı. Kilitli vantuzlu banyo ürünleri, arkadaşlar kağıt havluluk, ikili askı, havluluk, tuvalet kağıtlık, bir nevi banyo ürünleri bulunmakta, ayrıca matkaba gerek kalmaksızın montaj kolaylığı var, ne alırsan al tanesi 14 lira. Katlanabilir yaylı yatak, 179 lira fiyatı. Canlı çiçek kurutulmuş şoklanmış sukulent çeşitleri, tanesi 14 lira. Sarımsak ezici, 4,5 lira tanesi. Manuel doğrayıcı, 20 lira fiyatı. Çift kişilik yorgan, 195-215 santim boyutunda, 60 lira fiyatı. Sütyen yıkama topu, tanesi 5 lira. Arkadaşlar plastik banyo ürünleri, resimde gördüğünüz gibi klozet fırça takımı, sepetler, girdap çöp kovaları bulunmakta, her bir ürün 10 lira fiyatı. Hitachi Türk kahve makinesi, 6 fincan kapasiteli, 70 lira fiyatı. Samsung kavisli televizyon, arkadaşlar 4K çözünürlüğe sahip, 55 inç ekran boyutu, ayrıca ücretsiz kurulum bulunmakta, 4999 lira fiyatı. Philips kulak içi kulaklık, 40 lira. Cam mama kavanozu, yine böyle tatlı şık desenleri ile birlikte, tanesi 3 lira. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Lütfen video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için tekrardan teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın dostlarım.